Konuşması, sekizinci maddemiz seçim, dokuzuncu maddemizde dilek ve temennilerle onun.
Başkanım teşekkür ediyorum. Evet değerli Hazirun, kıymetli başkanım, gündeme ve çıkarılmasını talep eden yoksa gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul etmeyenler gündemimiz olduğu gibi kabul edilmiştir. Evet, duruşuna akabinde de İslam Marşı'na davet ediyorum. Dikkat!
Hiç dinlenmeden üzere bu yürüyüşe, bu yola çıktık. Yılmayacağız, yorulmayacağız, bıkmayacağız. Beş yıl önce Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener bu yola çıktığında cesurlar ve iyiler benimle gelsin dedi. Fakat önüne o kadar çok engeller çıktı ki salonların elektrikleri kesildi, yollara kamyonlarla yollar kesildi.
Dava arkadaşlarım, hepinizin yüzündeki umut ışığı o kadar parlak ki bu kutsal vatan topraklarının refah ve rahata kavuşacağına dair olan inancımı sizleri görünce bir kez daha tescillendi. Bizler İYİ Parti'nin cesur ve yüreklileri olarak bin türlü fedakarlıklarda bulunarak partimizi ilk önce bugünlere, daha sonra yarınlara ve geleceğimiz diye gördüğümüz Türk gençliğine umut olması için yaşatacak cüzdan değil vicdan muhasebecisi yapanlardanız.
Bu kongrenin kazananı olacak. Bu kongrenin kazananı da İYİ Parti olacak. Bu kongrenin kaybedeni kim olacak biliyor musunuz? Siz kazanacaksınız Allah'ın izniyle. Bunu ben burada görüyorum ve tüm başkanlarımı, sayın vekilimi, anlaştık mı kıymetli başkanım?
Anlaştık.
Anlaştık. Anlaştık.
Ben bütün herkese başarılar diliyorum.
Evet, birliğiniz dirliğiniz daim olsun.